Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. TAKSİM'DE görüntülenen Serenay Sarıkaya yeni projesi olan Aile dizisi hakkında konuştu. Dizinin afiş çekimi için geldiğini söyleyen güzel oyuncu, çekimlere başladık, her şey yolunda açıklamasını yaptıktan sonra geç kalıyorum diyerek yoluna devam etti. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.